Selamlar arkadaşlar, Official botta Jhin oynayacağım abi. Jhin'e değişti birazcık. Karahasat eklendi. Karahasat'tan şu rüzgar hiddeti geldi. Kararma artık nerf için alınmıyor. Şu eşyayı da yani her eşya alıyorlar abi. Talona bile alan var yani düşün. Manyak gibi herkes eşyayı almaya başladı çünkü çok güçlü. Bundan bayağı bahsetmiştim videolardan. Kesinlikle alın ve Jhin'i kesinlikle oynayın abi. Lucian Tristan'a banlayabilirsiniz. Tristan'a Lucian banlayın. Tristan'a banlamaz daha olur ama Lucian genelde midde oynar çünkü. Botta bir Tristana sıkıntı çıkarttı sadece bu şampiyona. Jhin güçlü, ürünler bu şekilde olacak. Videolara beğenmeyi unutmayın arkadaşlar, rica ediyorum. Beğenmeleri yani düştüğü zaman sıkıntı oluyor beğeniler. Beğenenlere teşekkür ediyorum buradan ama beğenin lütfen. Bir de şu WhatsApp kanalını takip edin artık ya. Üşenmeyin yani. Video durdurup şöyle arama yerine Apophis Wild Rift yazıp arasanız, sonra onu takip etseniz yeterli. Yayınlarda da Wild Rift başlayacağım yavaş yavaş oynamaya. Yayınlara da gelin. Az şey yapın ya, takılak beraber, vallahi sıkıcı oluyor böyle. Gelmiyoruz, işiniz gücünüz var bilmiyorum ama gelin ya. Bu kadar çekinmeyin yani. Facebook'un arayüzü güzel. Yani gaming indirseniz telefona gayet güzel. Bilgisayardan da güzel aslında ama her türlü güzel yani. Her türlü izleniyor. Bu kadar önyargılı olmayın arkadaşlar. Güzel. Cana ne dövdü lan onu öyle? De ben vurayım. Ben de vurdum ama Malphite bizi yumurtlayı... Malphite'a bak, gel lan buraya. Güzel. O ne? Güzel. Hile atmadım, hile atmadım. Bekledim, bitti çıkarsa alacaktım. Böyle Malphite support yapıp Allah, onun sesi çok fazla. Ha, çok ses. Şimdi şunu ya. Bu ne biçim ses? Sağır oldum ya. Arkadaşlar yani yayınlara gelseniz şu tadından yenmez ya. Vallahi diyorum yayınlara gelmiyorsunuz. Hadi yayınlara geçtim. Şu Wild Rift kanalını takip edin ya. Gözünü seveyim ya. Wild Rift oğlum ya. Wild Rift ya. Yani Wild Rift'i takip edin ki büyüsün kanal ya. İzlemezseniz bile abone olun yani. Arada tıklayın videoya bakın. Aslında güzel videolar. Çok güzel videolar cidden yani. Hani yani telefon oyununda LoL'deki gibi oynuyorum yani. Hani izleseniz çıldırırsınız. Kayıtlar, hani skill'ler falan havalarda uçuşuyor yani. Mükemmel plays'ler dönüyor. Ama izlemediğiniz için tabi bilemezsiniz. O yüzden bir açıp bakın yani. Yani Apophis White yazınca çıkıyor YouTube'da. Lane'i itmem lazım benim. Takasa gidemem yoksa. Şimdi şey güzel ya push'u arkadaşlar. Çok 10 numara push'u var şampiyonun. Fight'larda uzaktan 10 numara vurabiliyorsunuz. Yani şampiyon bence güçlü ya. La la onu. Ha tamam, canına şey attı, güzel. Böyle tamam, güzel. Biraz mana yedik ama yapacak bir şey yok yani. Abi tam yok açtı. Okey okey okey. Al bakalım buraya. 3 leveliz, oynayabiliriz. Aha bu ne?
Allah hile aldı. Tamam, okey. Jinx arkadaşı mı lan bu acaba? Az önce kendine basmadı, hile Malphite'e bastı. Güzel güzel, Janna'cım bayağı iyi. Tınk. Hadi bakalım. Janna bir tık derken vursaydı alırdık ya ama sıkıntı yok. Tamam, Malphite support'un kötü yanı şu 6 level'e kadar bir boka yaramıyor. 6 levelde bayağı iş yapıyor. 6'ya kadar ama hiçbir işe yaramıyor. Süs beri. 6'ya kadar oynamayın yani. Öyle. Tamam, büyü de aldık güzel. Kaçacak. Buna şarjı dolduramaz. Base açacağız. 900 gold değil mi? 950 gold. Bir wave daha almam lazım. En sevmediğim olay bu işte. Manam bitik, wave almam lazım. Çok sıkıntı. Afandı kaçtı. Güzel. Bir canlı oynuyor ya. Farmları almam lazım. Takasan ziyade farm. Mana yedik. Tamam güzel yetti tamam. Yolu aldım gidiyorum. Gidiyorum ben. Bu eşya çok güçlü bir eşya arkadaşlar. Yani milyonlara fazla 20 fiziksel hasar verir demesi normal değil. Çok güçlü. Güzel güzel. Jinx'in canı az. Bu wave itiyor ama biz kuleden plate almamız lazım ya. Hızlı kasmamız lazım. Çok yavaş yani bu build'de karakter yavaş ama alacağımız eşyayla beraber bayağı hızlanacağız. O yüzden çok fark etmeyecek diye düşünüyorum. Jinx anladı keseceğimiz zaman uzuyor. Güzel, kritini atalım. İteceğim ben ya. Malphite kırılgan arkadaşlar. Yani bak ben Malphite support oynuyorsa ve meteorluysa iş yapamaz ihtimalle. Canlı aldı okey. Başladık güzel. Doju verdik. Şey kötü ya. LoL'de mesela ben yayında Challenger'da oynayamıyorum arkadaşlar. 35 dakika maç bulmasını bekliyorum. Sürekli maç bulmasını bekliyorum yani. Çok rahatsız edici bir durum. Neyse buna vuralım ya. Tamam, Karasat'ı aldık değil mi? Güzel. Gel bakalım. Karasat dönecek mi ki ya? Allah. Lan oğlum öldük lan. Keşke canlı tanklatsaydım. Çok vurdu kule. Neyse sıkıntı yok. Gaza geldik galiba. Öldük arkadaşlar. Ama orada canlı tanklasaydı iyiydi ya. Malphite vuruyormuş. Ama çok uzun sürüyor vurması. Çok da sıkıntı değil bence. Ben agresif oynuyorum full burada. Çünkü Malphite'in bir işlevi yok. Malphite'in işlevi olmadığı için agresif oynuyoruz. Malphite'in işlevi olsaydı safe oynardık ama işlevsiz abi. Malphite yerine Thresh alsaydı ya da Soraka alsaydı şu an çok rahat oyun oynuyordu çocuk burada. La o ne?
Bu ne ya? Bu ne? Allah ne oluyor? Herkes flash attı ama. At ultini. At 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 at. At Katarina al kili. Atan Nick'e bak. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Çüş ama yani. Çüş harbi. O farma da ellersen çüş yani. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok o. Kill alsam ben tamam. Ama ben lane'de yokken zaten alınmış kill'in üstüne de farm alınmaz. Vuralım şuna. Gel bakalım biraderim.
Kimseye zarar vermem.
Mid'de farm yanı var. Sejuani galiba mid'e gank atıyor sürekli. Değil mi? Evet. Mid'e gank atıyorum Sejuani. Ya bakalım şu kuleden plate almak istiyorum ya. Aslında ulti bu altı ben kesiyor değil mi ya? Zhonya da almış. Neyse bakalım ya. Bir tık böyle sanki Malphite sıkıntı yaratacak gibi bize. Şimdi canı azaltırsam ultiye double kill alma ihtimalim var. Heal'im yok. Bunun heal'i var.
Silahımı ateşlemeden
Güzel vurduk. Güzel güzel güzel.
bu kompozisyon
Sürtmemiz lazım biraz. Manamda W skill çok mana yiyor. W atmayalım. Yoralım biraz. Güzel. Çok güzel.
gülümse, herkes bizim
Tamam, Jinx gitti mi? Gitmemiş. Güzel.
sahne başlıyor.
Yes. Tamam, mis gibi. Güzel. İyi vurduk. Yani karasat olunca çok rahat kesiyorsunuz ultideki. Çok rahat kill alıyorsunuz. Çok iyi abi. Çok rahat dive atıyoruz fark ettiğiniz gibi. Malphite'in bir şey yok abi. Ulti atamaz, bir şey yapamaz ki ancak taş fırlatacak yerden. Ondan yesem ne, yemesem ne.
Bu
Ama şu farmı neyse sıkıntı yok.
gördüm.
Kuleyi almaya çalışıyorum şu anda. Güzel. Ama farm kaçmasa iyiydi. Ya yaklaştırmıyoruz şu anda Malphite'ı buraya. Çok saçma, Malphite support ne ya? Millet trollemek için var ya. Şu Jinx'in yerinde olmak istemezdim maç, ciddi söylüyorum size. Düşünsenize yanında Malphite support var. Bütün minyonları öldürdüm mü doğru da. Uf, paraya bak. Base atmam lazım. Allah minyona bak. Hii, bir can kaldı.
O
Olaf swap keke swap. Jinx mi de gitmiş. Tilt olmuş büyük ihtimalle.
eserlerinde ikisi de var.
Lan bota git lan oğlum, bota git lan. Lan bota git. Bota git, farm birikiyor hayvan gibi. Biz alırız burayı. Dakikada 12. Bota gitse çocuk ya. Okey. Okey.
Kompozisyon kusursuz olana kadar.
Kestik galiba ya. Dur bakayım. Çok saçma değil mi arkadaşlar? Bayağı saçma ya. Çok saçma. Karasatlı girince tek atıyor abi ulti. Adamın canı %70 tek yedi. Saçma bir şekilde. Ne SS'i lan? SS diyor. SS yok ki. Bot lane'de bir şey kalmadı. Şu bota gidin lan. Farm birikiyor botta. Bir de alacağız. Oradan mid'e geçeriz. Talya ulti açtı. Açtı, kendisi yok. İyi bırak kuleye.
Bana can alıcı bir için para ödüyorlar.
Hadi ne yapıyorsun kanka? Allah. Allah anneciğim anneciğim. Alfa 2 dakika daha duruyor. Hadi hadi hadi. Heal attım, heal attım, ölme. Allah flash attı. Kata hadi yap numaranı. Hadi be Kata yap numaranı ya.
Esin kaynağıyım.
Hayır. Ya. <laughs> Neden? Neden? Neden?
Bense
Flash attım kanka. Flash attım ama ya. Böyle bir şey yapacağım bilsem flash atmazdım. Ne sus diyor la bu. Bende muteli birim var ya. Ana Talya muteliymiş bende. Niye ki? Allah Allah. Önceden muteliymiş.
seni tam kalbimle vuracağım.
Bu enteresan durum. Normalde kimseye mutelemiyorum yani adam akıllı. Çok enteresan. Bu arada fark ettiniz mi? Aşırı mobilim. 4-4 oldum. Oçları bot. Takımda küfreden bir kişi var. Nick'e dikkat eder misiniz? Nick'ine bakın ve yazılara bakın abi chatte. Bayılıyorum ya bu kitleye. Bu kitle bana şey diyor değil mi? Allah'a söyledi. Çok komik ya. Hayat acı ya bazen işte. Nerede neyin göstereceği belli olmuyor hayatta. Baksanıza Nick'e ve yazıya. 4-4 oldum. Oçları bot. Kata niye küfür ediyorsun? Katarina oynuyor. Nick'i zaten yani. Bir de üstüne anama küfür ediyor. Niye? Çünkü SS vermem lazım. Kule yok ki. Niye SS vereceğim? Allah. Allah. Lan. Oha. Ama yani Malphite. İşte bundan bahsediyorum. 6'ya kadar hiçbir işlevi yoktu. Alttan sonra kesti. Aslında şuna basıp doşlayabilirdim ultisini. Salak gibi geç attım. Gel. Gel buraya gel. İntikam alacağım seni. Allah. Alamadım intikam. Bu ne oğlum? Ha öldü tamam. Smite de aldı. Alamadım. Tek attı robot. <laughs> Bu build ne oğlum ya? Karara böyle tek atıyor herif. Kötü girdik oraya arkadaşlar ya. Neyse double kill. Güzel güzel. Kötü girdik, bir de bombardıman olduğu için çok fazla bir hasarım yok benim ama ebedi alınca rahatlarız. Ebedi aldıktan sonra vurmaya başlayacağız. Bir de <gasps> lan şey almadım ben, tahsildar almadım, bombardıman aldık. Ebediyen tahsildar alalım ya bence. Ana ikinci tam tahsildar alacaktık biz. Niye böyle build yaptık ki? Vuramıyoruz işte o yüzden. Lan ne salak adamım ya. Tamam kata.
Adamsın. Helal sana. ADC farkına dönecek oyun yazıyorum buraya. Bombardıman almayın bu arada ikinci tam. Tahsildar alın ya. Ben niye bombardıman aldım bilmiyorum kanka. Bombardıman almayın.
Neymiş?
İşte yok bombardımanın. Benim support gezmem lazım şu anda ya. Etmem lazım. Bombardımanı ebediden sonra almamız lazım. Ya da şeyden sonra. Tahsildardan sonra. Bir tık erken aldım. Yani şu eşyadan sonra almam lazımdı. Tahsildar çünkü erken oyunda bize bayağı bir gold kastıracaktı. Güzel.
Pozisyonu.
Güzel. Buraya alacağım abi, böyle gideceğim oraya. Biraz böyle gideceğim ama Malphite'e dikkat etmemiz lazım ya.
Evet, silah biraz ironik olur.
Buraya oynarız. Buraya ben ulti açarım ya direkt. Güzel. Nasıl bir çar lan böyle? Bu ne la bu? Urgot tek atıyor. Hasar da yemiyor. Çok enteresan. Canlı adam bana ettirmeseydi ölmezdim ya büyük ihtimalle. Ama sıkıntı yok neyse. Bunu alalım. Crit alabiliyoruz mu? Aa, alabiliyoruz. Onu da kes. Kes. Hadi. Güzel. Word. Onu da ölsün. Tamam. Mis. Ölmedi lan. Ha, öldü. Canlı E basarsa ölmez. Diyecektim de canı fullendi. O nasıl build'den Olaf? <laughs> Ya build'lere bak. Adam bu build'de yok ediyor oyunu. Bu Urgot çok fazla vuruyor ve hasar yemiyor arkadaşlar. Ama Olaf da çok... <laughs> Kafayı yiyeceğim. Olaf'a bak abi. Sağ klike salıp kesiyor herkesi çocuk. Manyak mısın oğlum, o ne? O build'de nasıl kesebiliyor herkesi? Çok enteresan. Çok enteresan. O build'de herkesi kesiyor.
Değilim.
Geliyorum. Da bombardıman baya kötü oldu ya. Hasar yokken vurmuyor pek. Mis ölmedi.
Her de bu son diyorum.
Ölmedi aç. Ben çok yedim ya, bu ne?
Ama her seferinde kendimi kandırıyorum.
Güzel. İyi kestik bence burayı. Gayet iyi. Bak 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 şuna. Aman dur dur dur. Yapma şunu ya Malphite. Yapma şunu.
Manyak mıdır nedir herif ya? Tamam güzel kaçtı, tamam güzel. Malphite çok sıkıntı lan. Kafam ulti atıveriyor. Aa biri var burada, gel.
Bu benim
Gel onu da kesek gel. Bu arada Doran'ı satsaydım ölmüştüm ya. Ultiyi açmasaymışım keşke ya.
bir.
Ultiyi bir tık yakın açtık adamlara ama ne yapayım acı kayıtlayamazdım, canım azdı. Tamam eşyam bitti ya, şimdi fazla vururuz. Yani headshot'la beraber tek atarım büyük ihtimalle.
Lerimin hepsi sana.
Bunun olayı ne biliyor musunuz? Taşların olayı. Erken oyunda gold kasmak. Yani oyun erken aşamadayken hızlı gold kasıyoruz. 25 gold 25 gold. Güzel para veriyor. Şöyle hemen itelim hızlı. Allah'la hemen base atmam lazım. Çok durdum. Dorse yapmayalım, hemen şunu alalım. Ebedi almam lazım. İtemim zaten iyi şu anda. Sonra zırh deşme almamız lazım. Bunu aldık. Ebedi nerede? Ha. Ebedi'nin kritini aldım. Niye krit aldık? Bu eşya bize koşma veriyor. Bu eşyadan, şu eşyadan gelen de koşma var üstüne üstlük. Üstüne de crit attığım zaman daha da hızlı koştuğum için crit aldım iki eşya. Hem de saldırı gücü veriyor. Yani olay burada mobil. Yani Karasat girdiğim için mobilitem bitti benim. Çar koşmuyor normalde ama şu an böyle oynayınca 446 koşuyorum. Hızlı görüyor musunuz? Bayağı hızlıyım.
Kimse bu şartlarda çalışmamı beklemesin.
Buraya gel. Gel buraya gel. Ultim var mı? Varmış. Güzel. Aa, olmaz ki öyle flash flash hiç yakışmadı. Al işte Kata niye öyle bir şey yaptık? Geldim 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 geldim. Vur şuna, vur vur.
Kimsenin gözünün yaşını
Arkadaş adamlara vursa ya bizim takımdakiler niye? Lan şimdi multi atıyorsun kanka ya. Adamlar kaçıncı ulti atıyor? Çok hızlı koşuyorum lan şu anda. Baksanıza hıza.
ben
Allah Malphite ulti atacak diye ya oyun oynamıyorum ki korkudan yani. Adam bir ulti atsa öldük. Bir alalım artık. Allah yok abi yok. Yaklaşamıyoruz. Bir kere ölüyor sürekli. Malphite var.
ne olursa olsunsa benim sayemde
Bir tane bastım ama doşlayamadım. Güzel penta atabilirim.
güzelliği
Penta atabiliriz ama ultim yok. Allah hey, o ne öyle? Adam bizi kesiyor usta. Yok. Atamadı penta. Parasat aldık. Güzel, sıkıntı yok. Penta atamadım ya. Atamadık penta. Neyse sıkıntı yok. O kuş kalsın.
eleştirenler.
Ebedi lazım. 500 gold diyor. Ulan pentam vardı ya. Bu arada bu eşya niye işe yaramadı arkadaşlar? Bastım eşyaya Malphite ulti atmadan önce. Hem de öngördüm daha da erken bastım ama işe yaramadı.
Güzel. Exhaust biraz geç attım kankam. Güzel güzel. Çok güzel. Ebedi parası çıksın uğraşıyordum. Ebedi parasını çıkarttık abi. Red buff alıp gidelim. Güzel. Çok hızlı koşuyor ya. Fark ettiniz bilmiyorum ama inanılmaz mobilim. Yani sürekli at gibi koşuyorum abi. Sürekli at gibi koşuyorum ve kimse yakalayamıyor beni. Ve rakip takımda gittikçe tilt oluyor bu duruma. Acayip rahatsız oldular. Tamam, şimdi zırh deşme almam lazım. Çünkü armor bot, armor bot. E atınca armor var. Biraz zırh kırmamız lazım. Artı canlar da fazla bunların. Yani şunun canı fazla, bir de şunun canı fazla galiba. 300 gold diyor. Okey. Full item mi oldum? Full item mi oldum neredeyse 24 dakikada. Saçmalığa bak. Çok acayip hızlı koşuyorum ya. 2500 crit attık. Güzel. Yağ gibiyim abi. Yağ gibi. Bir orada bir buradayım. Kaç can çektik buradan? 5000 güzel. Malphite ultisini dodge'lamam lazım 5 aslında ama dodge'layamıyorum. 2 attım çocuğa. Yani canla vurmasa 2 attım. Bildiğiniz 2 attım yani. Yani bu saatten sonra vurdum herkes ölüyor. Bu build'in zaten bozukluğu burada arkadaşlar. Yani vurduğunuz herkes ölüyor. Bak mesela kör etti ya beni. Hop çıktım ben buradan. Çok hızlıyım şu anda. Hayır hayır hayır. Malphite. Ulan çok sıkıntı ha. Flash da atamadım görmediğim için. Çok büyük sıkıntı Malphite. Evet şimdi Malphite bizim ağzımıza sıçtı arkadaşlar. Harbi sıçtı yani. Oh. Ne vuruyor Char? Ne vuruyor Char ya? R'ye basıyorum ölüyorlar. Malphite nerede? Gel lan buraya Malphite. Güzel. Oy, oy, 4 4 diyor lan. Oy, her şeye tek atıyorum. Her şeye tek atıyorum. Her şeye tek atıyorum. 4 4 5'te 5 falan atsaydık keşke. Dur Blue'yu çekeyim. Ben bu adama karşı ne yapayım diye bir şey olmaz ki. 456 koşuyorum. 456 bakar mısınız hızıma? Yana doğru koşarken kaç koşuyoruz ona bakalım bir de. 456 480. <laughs> Normal değil ya. Normal değil. Kata ne diyordun kardeş? Bizim yüzümüzden Los mu olacaktı? Sustu sustu. Elo köpeği. Nasıl mutlu şu anda var ya win aldığı için. Nasıl mutlu, nasıl mutlu.
Nasıl mutlu şu anda. Bir kere ölünce bot yüzünden los alacağız. Oç bot bilmem ne bot kazanırken ama gık yok. Bak ağzını açmıyor. İşevsiz köpek seni. Anamıza söver ama free taşınınca da ağzını açmaz. Bunlar şerefsiz arkadaşlar. Basamıyor. Gel lan buraya. Ne var lan ne var? Bir saattir sıkıyorsun kafama. Benimsin lan penta. Benimsin lan penta. Base'de ağzına <laughs> vurdum penta için. Benimsin lan penta. Gel bakalım buraya. Buraya kaç vuruyoruz? 1K vuruyorum. Yani bozuk arkadaşlar işte. Karasat'ta 3683 vurmuşum. Herkese tek atıyorum işte. Allah lazer yedik. Yani herkes tek yiyor. Karasat patlayan ölüyor. Malphite ulti bekliyor ya. Yani normal değil ya işte böyle bozuk şeyler var arkadaşlar yani. Zaten balanslaması lazım taş. Göremiyorum ki. Göremiyorum ki acı. Ölmedi çocuk. Bakayım. Aha. Aha gitti. <laughs> Seken köye gitti. Seken köye gitti abi. Seken köye gitti ya. Yani Jhin'in olayı bu. Karasat gidiyorsunuz. Vuruyorsunuz abi, bayatıyorsunuz. 2 atıyor. Ulti zaten tek atıyor. Skill'ler de vuruyor. Düz vuruşlar da vuruyor. O yüzden Karasat Jhin oynayın. Yani şu an zaten Jhin popüler. STR ADC neredeyse yani çok yakın. Gayet güçlü. Alın oynayın. Şu Olaf'a vereyim ya. Güzel build bro. <laughs> Çok değişik build yapmış, her şeyi kesiyordu. Yani güçlü, başarılı, alın deneyin diyorum. Bir için teşekkür ediyorum ama şu White kanalını da takip edin artık ya. Gözünü seveyim ya. 60k vurmuşum. 10k, 14k, 11k, 20k, 60k. Güzel hasar. Kata web ana bacı. Report diyeyim şerefsizi. Hiç şeyim, YouTube'cum izlediğiniz için teşekkür ediyorum. White kanalını takip edin lütfen. Apophis White yazaraktan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.